Herkese merhaba P G ailesi. Bugün sizlerle beraber gerçekten çok güzel bir şey yapacağız. Bugün sizlerle beraber doksan altılık Podolski alacağız. Bu arada arkadaşlar P G ailesine katılmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Ve bu tarz videoların devamı için ise gönderi bildirimlerini açabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar tüm bildirimleri bana gönder deyip kaydete basabilirsiniz. Ve arkadaşlar bu tarz videoların devamı için ise videoyu bu şekilde beğenerek bana destek olabilirsiniz. Ve sizlere iyi seyirler diliyorum. Haydi bakalım. E, paketleri açmaya başlayalım ama öncesinde ben size bir şey göstermek istiyorum. Podolski alıp test edeceğiz bu videoda. E, planlara geliyorum. E, sezonlar ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada Carnival Master Podolski'nin sadece iki tane item'ı kaldı. Bir tane Spanish Mask, bir tane de Brazilian Mask, yani Brezilya maskesi, bir tane de İspanya maskesi kaldı. E, bunları çok kolay bir şekilde bu videoda tamamlayabileceğimizi düşünüyorum. E, ne kadar açarsak e, o kadar çok tamamlanır. Evet P G ailesi, tamamlanana kadar paket açacağım. Yani iki tane Carnival Mask, herhangi bir tane iki tane Carnival Mask çıktığı zaman e, paket açmayı bitireceğim. O yüzden haydi bakalım bismillah diyoruz ve bir tanesinden İspanya, diğerinden de Brezilya çıkartıp sadece iki pakette Podolski'yi almak istiyoruz. Ama öncesinde video çok kısa olmaması açısından e, üç tane yirmi K'lık paketler açacağız. Bakalım yirmi K'lık paketlerden ne gelecek? Haydi bakalım başlıyoruz. Bu arada hem M L S paket açılımı hem Salsio A paket açılımı bu iki gün içinde kanalda olacak. Haydi bakalım. Ee, ve ayrıyetten de bu iki günde dört tane video olacak. Bir tanesinde daha karar, karar vermedim ama kadro yorumlama olabilir çok yüksek bir ihtimalle. Hemen diğer paketimize geçiyoruz. Ee, bu üç paketten bir tane elit çıkartırsak gerçekten güzel olacak. Haydi bakalım. Boom! Basamadım. Basamadım, çok kötü oldu. Boom! Zaten çöp çıktı. Hemen diğer paketteyiz ve son paketi açıyoruz. Ardından da yetmiş beş bin coins'lik paketlere geçeceğiz bakalım. Ee, diğer paket açılıyor. Max geldi ve Ara diyor çıktı. Gayet kötü çıktı. Şimdi yetmiş beş K'lık paketlerdeyiz. Haydi bakalım. Haydi. Bak bir tane ultimate geriye dönüş çıkarsa bu paketlerden hem Podolski güzel bir şekilde elimize gelmiş olacak, hem de güzel bir kar etmiş olacağız. Haydi haydi bismillah ve paketleri açıyoruz. Bu arada sizlerden artı bin beğeni bekliyorum bu videoya da. Dün gerçekten hemen bir günde bin beğeni olmuş. Bu videoya da artı bin beğeni bekliyorum. Evet Ben Ali, haydi abicim. Desçikliyor. Konfeti geldi. Tümünü aç yapıyorum. Hazır mıyız? üç, iki, bir. Boom! Abi İtalya maskesi geldi. Evet B G ailesi, maalesef İtalya maskesi çıkardık. E, moralim bize birazcık bozuldu tabii ki İtalya maskesi çıktığı için. E, diğer paketi açacağız şimdi. E A lütfen Brezilya veya İspanya maskesi çok istiyoruz. Haydi E A lütfen bak. Brezilya veya İtalya maskesi. Haydi bakalım. Vallas nasıl okunuyorsa artık. Sivok. Hadi abi elit oyuncu diyecektim ki elit oyuncu geldi. Değersizdir büyük ihtimal ama geldi. Haydi E A lütfen Brezilya veya İtalya maskesi için açıyoruz. üç, iki, bir. Boom!
Evet P G ailesi, maalesef Fransız maskesi çıktı. Ben bunu bu videoda tamamlayacağım. Ama hemen değil. Şimdi bir tane daha paket açacağım. Ne çıktı umurumda bile değil. Ee, sonra tamamladığım zaman devam edeceğiz. Sonrasında da e, Podolski'yi şey yapacağız yani. Podolski'yi tamamlayacağız. Siz anladınız ne demek istediğimi. Haydi E A, gelsin bir tane Elite Carnival maskesi. Daniels. Pedro geldi. seksen sekizlik Pedro'yu çıkardık. İşte budur be. Pedro be. Evet, Pedro'yu da çıkardık. Bunun için de bir tane daha açacağım. Ee, çünkü Pedro'yu çıkardığımız için e, zarar etmeyeceğiz bu paketten. Yani çünkü Pedro en az yüz yirmi k ediyordur. Haydi bakalım. Kolombiya. Oo! Bir tane daha Pedro çıktı. Süper oldu. Çok iyi. Çok süper oldu arkadaşlar. Bir tane daha Pedro çıktı. Oha, iki tane üst üste Pedro geldi. Bir tane daha açıyorum arkadaşlar o zaman. Yani iki tane üst üste Pedro geldiğine göre açabiliriz. Haydi bakalım abi, artık Brezilya veya İspanyol maskesi gelsin. Granit Xhaka, Renato Santos, Signorino ve yine Fransız maskesi geldi. Evet P G ailesi, bu videoda üç tane elit oyuncu çıkardık. Ve gayet güzel elit oyuncular. Fakat hiçbir şekilde buraya doldurulacak bir şey bulamadım. Ee, buraya doldurulacak bir şey çıkmadı maalesef hiç. Ee, ben bu Fransız maskelerini falan takaslayacağım. yirmi dakika sonra zaten gelecek. Ee, ben bunları akşama kadar takaslarım. Ee, ve akşam da sizlerle beraber videoyu buluştururum zaten. Ee, dört saatte Fransız Parti'nin şeyi var. Zaten Fransız Parti'de doldurabiliyorum. Şurada yani doldurabiliyorum. Onları da takaslarız. Yani yüzde doksan dokuz nokta dokuz bu videoda seksen yok doksan altılık Podolski alacağız. Ee, birazdan Podolski'yi alacağımız zaman devam edeceğiz. Evet P G ailesi, Podolski'yi almadan önce ben bir Pedro'nun değerine bakmak istiyorum. Çünkü üç ta-, yani iki tane Pedro üst üste çıktı ve hani eğer yüz elli K'nın üstündeyse sadece bir paket zarar olur. O da Aben'le oradan kâra geçer. Ee, bakalım ne kadarmış Pedro'nun fiyatı. Hemen bir bakıyoruz. O doksan üçlüğünü herkes yapmış ve doksan üçlük bayağı yapan var. O yüzden bir tane daha seksen sekiz yazacağım. Ve bakıyoruz. yüz yirmi K'dan hemen gidiyor. yüz yirmi K. Evet, yüz yirmi K değeri var. Yani toplam iki yüz kırk K ediyor onların ikisi. Ee, ben de büyük bir ihtimal satarım şimdi. Çünkü paketler çok güzel paketler var. Onlardan açacağım. Neyse arkadaşlar, Podolski'yi aldığımız zaman devam edeceğiz. Evet P G ailesi, devam ediyoruz kaldığımız yerden ve sadece bir tane Brezilya maskesi kaldı. İnşallah çıkartırız. Gerçekten çok istiyorum Brezilya maskesini çıkarmak. Eğer çıkartamazsak çünkü video bayağı bir geçecek, yani gecikecek, bayağı bir zorlanacağım. Çünkü saat dörde on üç geçiyor ve hani belki de hani ayarlayamayabilirim, yani bayağı bir zorlanacağım. O yüzden şu anda kesinlikle çıkması lazım. Hani ne yapıp ne edip Brezilya maskesini çıkartmamız lazım. Haydi lütfen E A. Haydi lütfen Brezilya maskesi gelsin. E A lütfen Brezilya maskesi. Lütfen, gerçekten çok lazım. Ve bakalım gelecek mi? Haydi bismillah ve boom! Ah be, İspanya maskesi geldi.
Evet P G ailesi, ben şimdi bakacağım, e, paket var mı? Ben tüm paketleri açmış mıydım? Ona bir bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tüm paketleri açmışız. O zaman yapacak bir şey yok. Bize lazım çünkü gerçekten yapacak bir şey yok. Bunları kullanmam lazım. Andre ile Samir'i koyacağım bakalım. Hani gerçekten yapacak bir şey yok. Sonra da yine çıkmazsa e, Souza ile Omar Ramos'u koyacağım. Çünkü hani artık hadi iki tane ver. Üç tane geldi. Yes be! Brezilya maskesini çıkardık. İşte budur. doksan altılık Podolski'nin oynanış videosundayız şu anda. Ve doksan altılık Podolski, yok İspanya, ha Brezilya, tamam korktum bir an, yana hatalı bir şey yaptım zannettim. Ve evet işte budur. doksan altılık Podolski geliyor. Hazır mıyız? üç, iki, bir. Boom! İşte budur be. Yes! <clears throat> Bu arada sesim kısıldı, birazcık bağırdım. doksan altılık Podolski elimize geçti. My Team'e koyalım şu şekilde. Şöyle bir maç yapacağım, sonra satacağım, gidecek zaten. Kaç oluyor? doksan yedi oluyor. doksan yedilik Podolski, doksan dokuz driblingi oluyor. Ee, şöyle bir de bakacağım. Marketteki değeri neymiş? İyice düşmüştür artık. yedi yüz bine bile düşmüş olabilir. Yani gerçekten sadece tahmin. Tahminen dokuz yüz elli bin falandır. Ama yedi yüz bine düşerse şaşırmam. Şu beş yüz binin falan altındaysa cidden artık söverim yani, ne diyeyim. Pazarın zaten iyice içine ettiniz. Ha bari, bari güzel, tamam. Bari bu. Evet P G ailesi görüyorsunuz, yapacak hani hiçbir şeyim yok. doksan altılık Podolski yedi yüz kırk K. Hani yapacak benim bir şeyim yok. Baya bir tepki verdim. Sert tepki verdim ama gel yedi yüz K'ya düşmek nedir? Ee, bir tane atak modu maçına girelim Podolski ile. O kadar mı kötü bir bakalım. Bir tane atak modu maçına girip e, videomuzun sonuna geleceğiz. Ve haydi bakalım. Ta-, abi kapalı. İnşallah tüm dört beş birler kapalı değildir. Tamam güzel. Kanat hücumunu kullanalım. Zaten kanatta e, bizim Podolski nerede? Kanatta. Biz kanat hücumunu kullanarak güzel bir şekilde olaylar... <clears throat> Evet P G ailesi maalesef e, webcam kayıtta değilmiş. Webcam'a bakıyorum, konuşuyorum ama webcam kayıtta değilmiş. Olsun arkadaşlar. Ekran kayıttaydı. Her şey görüldü zaten. E, şimdi webcam'i de açtım. Maçı da webcam'li bir şekilde oynayalım bakalım. Şimdi Podolski'ye geldi top. Hangi hareketi yapıyor? Abi bir de rulet yapıyor adam. E, yetmiş K'lık değeri var. Neden bu kadar düşük? Onu da merak ediyorum. Şöyle buradan bile atar mıyım? Yok, çok saçma vurdum. Zaten bayağı bir kötü vurdum. E, haydi bakalım. Şöyle Suarez. Offside'de mi? Podolski ya, doksan altılık adamsın. Offside'den kaçmayı da mı bilmiyorsun? Suarez, tamam. Suarez'le bir gol atalım mı? Bayağı bir kötü oynuyorum şu anda gerçekten. Hani bayağı bir kötü oynuyorum. Vidal. Podolski al o topu. Abi Podo Podolski değilmiş ki bu zaten. Rooney'miş. Şöyle çek. Lan arkadaşlar Podolski ulaştıramadık. Lan.
Abi inadına Podolski'ye pas atmıyorlar. Gerçekten inadına Podolski'ye pas atmıyorlar. Şöyle bak, Podolski nerede şimdi? Bu kim? Abi bu da... Abi Podolski gerçekten hani yedi yüz K bile etmemesi lazım. Adam topa gelmiyor ya. Sonunda ve ve gol be. Sonunda Podolski ile golümüzü atmayı başardık. Lukas Podolski golünü attı. Abi gerçekten Lukas Podolski bayağı iyi. Ya iyi dediğim kartı çok güzeldi ama burada o topu aldı şimdi. Podolski kendi aldığı topla gole mi gidiyor? Podolski sert bir şut ve gol. Podolski ikinci golünü atıyor. Dakika otuz üç ve bakalım üç tane daha gol atabilecek miyiz Podolski ile? Podolski ile ben üç tane daha gol atmak istiyorum. Ve haydi bakalım. Podolski, Podolski ve üçüncü golünü attı. Hat-trick yaptı Podolski. Bakalım daha gol atabilecek mi? Rooney. Podolski nerede? Ben onu anlamıyorum. Podolski'nin burada olması gerekiyor aslında. Hadi Podolski hadi. Çok güzel. Offside yok. Podolski kaleci ve bir daha yine kaleci James attı. James'le de atamadım abi, yok artık ya. Bayağı bir saçmaladım. Suarez. Abi bir dakika, Podolski yukarıda ya. Bir dakika bir dakika. Podolski şurada. Yok arkadaşlar, Podolski attırayım derken hiç gol attıramadım. Gerçi üç tane gol attık. üç tane de bizim için yeterli. Ee, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir video oldu bence. Podolski'ye de maçını yaptırmış olduk. Ee, güzel bir like, e, güzel bir like patlaması bekliyorum sizlerden. Ee, bayağı güzel bir video oldu ve yarın bir tane Salsio paket açılımı, bir de kadro yorumlama videosu gelecek. Şimdilik benden bu kadar. Podolski'yi de aldık. Sizler için aldım. Sizler için bir sürü oyuncu falan harcadım ve Podolski'yi de aldım. Değeri düştüğü zaman da satacağım. Şimdilik takımda dursun zaten. Takımda para etmeyen iki tane sağ orta saha var ve ikisi de çok fişek. Birisi Juan Mata, birisi de Salah. Ee, Salah'la Podolski'yi karşılaştırdığım zaman da hız ve dribbling haricinde ve top kontrolü haricinde Podolski zaten bayağı fark ediyor. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum ve bay bay.
بنت صغيرة فلسطينية لسه بعمر الورد، قلبي طيب وصافي النية ولا بأذي حد. أنا بنت صغيرة فلسطينية لسه بعمر الورد، قلبي طيب وصافي النية ولا بأذي حد.